Herkese
Merhaba mı diyeceğim?
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Emirsedat arkadaşlar PUBG oynayacağız da.
O kanka kaçtı mı?
Ama mob oynayacağız yani.
Evet.
Böyle bir mod arkadaşlar.
Aha, neredesin?
Bilmiyorum.
Oo, iki kişi sadece, gördün mü? Az önce öyleydik. Müjdeydik ya.
Arkadaşlar okul keskin nişancısı. Yüklendi benimki.
Benimki de.
Yüklendi. Selamun aleyküm. Kanka bak.
Aleykümselam.
Kanka bak yukarı çıktım. Ay çıkamadım ya.
Senden değil miyim ben? Değilim.
Kanka bak yukarı çıktım.
Çık.
Kanka sen hiçbir yer büyüden değiliz ya. Kanka burada Uzi var. Kanka şey diyeceğim, Uzi varmış burada. Ben size Uzi'yle bitireyim.
Tamam. Tamam. Bitir bakalım.
Kanka bak.
Geliyorum yanına.
Kanka neredesin?
Benimki aynı.
Bak.
Çünkü bizim şu kemik taşımız farklı.
Oo.
Ya
Yani
Öldün mü?
Kaş şekilleri biri farklı oluyor, biri farklı oluyor.
yaratılışımız.
Kanka dur bana vurma, bana vurma bak. Kanka dur bana vurma.
Tamam, sana vurmayacağım.
Yok. Ama mesela bak kaşları burada.
Dur kanka bir dakika canımı basıyor. Ay bas.
Ben sana vurmadım bak. Eymen.
Böyle geliyor.
Sen bekle. Acımayacağım.
Nasıl
Sen çok ben sana
<laughs>
Başlangıcım burada.
vurmadım biliyor musun?
Kanka tamam özür dilerim. Kanka ama oyun banlıyor işte.
Burası tamamen dolacak mı yani?
Oyun banlıyor.
Ama bunlar doğal bir şekilde.
Kanka oyun banlıyor.
Dövme gibi de olmayacak.
Tamam kanka tamam. Anladım.
Kıl kıl da olacak. O yüzden bu kalıp gibi görüntün olmayacak zaten. Sen yapıldıktan sonra gördüğünde bu kalıbın çok dışında yani çıkacak. Çünkü bu yapı.
Kanka dur.
Eğer yaparsan aynı kaşlarına olacak.
Kanka dur sıkma dur kanka dur sıkma. Kanka dur sıkma.
Ben herhalde
Ya kanka ya.
Aynı Üç göz. Üç gözü değil mi?
Kahverengi.
Biraz koyu. Hangi rengi zaten kırmızı da yapsan orayı koyuyor.
Kanka bak.
Çünkü deride kalıyor. Sen su değdirmeyi.
Bak şu an ne kadar doğal duruyor
Kanka ya.
Tabii nemlendirdiğin için.
değil mi?
O yüzden doğal olarak şey yapıyor, koyulaşıyor.
Sen bekle ben sen bekle.
Ama sonra duşunu alıyorsun artık yavaş yavaş bir ton açılıyor, iki ton açılıyor, bana gelene
Ben çok kötü kaşınırım.
Bak keskin nişancıyla sıkıyor.
kadar hepsini.
<laughs>
Ama onun sırtını saymadı ki.
Bence bunu bu şekilde yapalım.
Mal kafa.
Saydım.
Zaten birkaç rutuşta oturur.
Allah kaç.
Diyorum ya boş bir sayfaya resim çizeceğiz şimdi biz. Bu bize ne kadar görün verebilir?
Dur ben gidip keskin nişancı tüfeği dürbünü almış o dürbünü.
Veremez. Ama rutuştaki kalan
Hayır ya, hayır ya.
şuradaki bizim şeklimizi daha güzel oturtur.
Ben gidip 6x dürbünü alacağım.
Yani hiçbirisinden korkma. Mesela ben zaten iş yaptım.
6x dürbün. Aldım.
Şimdi sen onu göreceksin.
Ay çok kötüsün. Ay psikolojim çok bozuldu. Ay böyle öldün yani. Nefret ettin kendinden. Git duşunu al.
Oralarda çok korktuk.
Ha.
Böyle görecek miyiz?
Çok bitti. Bir daha tutmaz o kadar.
Allah.
Zaman içinde bir ay içinde unutulur.
Allah.
Böyle bir şey yok.
Yani ben düşünmez bir şey yapmıyorum.
<laughs>
Bunlardan korkmuyorum.
Öldür Allah aşkına.
Sen böyle kal.
Eymen öldür.
Kaç.
Sabır, sabır.
<laughs> Kaç kaç.
Kaşın
Kaçtım.
Bak şimdi sen böyle şey istiyorsun yani böyle Adrian Maaş gibi incecik bir şey mi
Sabır, sabır.
Hayır, o kadar
istiyorsun?
Allah.
Ben istiyorum.
ince istemem ama çok da kalın istemiyorum.
Şuradan.
Ama
Çünkü hiç kalın kaşı sevmedim hayatımda.
Bak ya keskin nişancı sıkıyor.
ama denedim mi bence?
Yani şöyle Allah'ın kaşı
Çok şu an kalın durmuyor.
Ya yalancı sıkıyorum.
olsun.
Bak şu an aslında
kal isterim.
Bak kaşının dibinden bak.
Hakikaten şuraya çekeceğim.
Gördün mü kaşı?
Evet.
Şimdi bunlar olduğu için kaşı yokmuş gibi geliyor.
Ya.
Evet.
Aslında kaşının kalınlığı bu. Ama kaş burada, aslında burada bir sürü tüy var. Ama onlar belirgin değil.
Ama ben olayı çok kötü ya.
Ya bir de sen kendini aldığın için, çok temizlediğin için
Evet.
Sen
mesela çok aldığın
Evet.
bekle de.
için eğer bir kuaför mesela sana bir kaş
<laughs>
Bok.
şekli bırakmış olsa emin ol onları şey yapar, bırakır.
Tabii. Tabii tabii. Zaten bir şey söyleyeyim mi? Gözü, göz.
Sen bekle, ben sana ne yapacağımı biliyorum.
Asıl yüzdeki en önemli şey ilk önce
Bir
Hayır
kaş.
şey diyeceğim, ben sizin şeyinizi inceledim.
hayır hayır, bu tane biliyorsundur aynen.
Çok güzel olmuş kadınlar sonradan.
Hile atacağım sana.
Tabii tabii.
E tamam, sen okey diyorsan
Ya hayır ya hile yok.
Tamam. Ben şekil olarak çok yakıştırdım.
yapacak bir şey yok yani. Biz sonrasını tahmin edemiyoruz çünkü.
Tabii. Çünkü diyorum ya bu zaten hani çok kalın kalmayacak.
Tamam, benim için önemli olan çok kalın olmasın, çok uzun olmasın.
Uzun tabii.
Bak keskin nişancı sıkıyorsun
Aynen. Bir de şey
Bakışımı kaldırsın.
değil mi sen?
koyu.
Bir de koyu olmasın.
<laughs>
Ama böyle yay gibi uzun kaş sevmiyorum.
Uy. Allah.
Gel aşağıda vs atalım gel.
Ben zaten de ben. Geçen gün burada Rabia'yı gördüm. Rabia değil. Rabia'yı çağırdım. Görecek çocuk.
Ölme.
Kadın
Selamun aleyküm. Ya.
Hemen bağırma.
o kadar kalın ki.
Kanka benim adam oynamıyor.
Aşkım sessiz olur musun? Lütfen rica ediyorum.
Tamam tamam.
Al.
Kanka diğer adam öldürdü bu arada, sen öldüremedin.
Evet, kemiğini.
Çok açıldı. O zaman saçma sapan durur.
Ben ama o benim lootumu çaldı. Bu hile değil mi?
Ben bunu
O benim lootumu
Evet.
açarsam ben C balonuna girer.
çaldı.
P90'ım
Evet.
Burası kemik.
sayesinde gör.
Kemiğin onu var, o desen. Ben istediğim kadar mesela
Ya ama ya ben oynamıyorum, alana git ya.
Al şu bakalım.
Evet.
O yanından oynayacağım ben.
Bir de şimdi sen şimdi şey buraları olduğu için de çok da
Ama hile bana ne? Benim adam oynamıyor ki.
bunu anlamazsın.
seçemiyorsun gibi geliyor bana.
Sadece direkt doğal bir kaş yapacağım.
Sen de bir...
Kendi kalktığında kaş yapıldığını anlamazlar.
Çok sinir oldum arkadaşlar.
Ama kaşın koyulaştığında anlayacaklar senin kaş yaptığını.
Ya hemen bir şey yapıyorum dur.
Abi adam ölmüyor ya. Adamı kaç kere sıktım.
Yanıyor normal değil mi? Normal mi yanıyor?
O biraz daha uyuşuyor.
Ya kanka bir şey yapıyorum bir dur.
Ben anlıyorum.
Kanka benim adam. Kanka benim adam oynamaz. Kanka ben nasıl şey yapacağım? Çıkamıyorum.
Neredesin?
Ya çıkmıyor kanka. İnternet bağlantın yok diyor.
Neden bir şey demiyor Eymen.
Odamı sıkamadım. Oo, sende P90 var oğlum. Ya. Ya ay ya. Emin Sedat şu adamı öldürüyordum senin yüzünden ya. Senin yüzünden.
Ya bak lootumu çalıp duruyor.
Kanka senin yüzünden öldüm. Şu adamı öldüreyim ya.
Eymen. Bana bakar mısın?
Anne dur. Anne Emir zaten yüzünden dur.
Eymen. Eymen.
<laughs> Dur.
Bırak bırak.
Eymen bana bak.
Tamam. <laughs> Tamam.
Sessiz bak başım ağrıdı hani.
Tamam.
Sessiz aşkım. Sessiz konuş.
Hoppa.
Sessiz kızabilirsin tamam mı?
Tamam. Kanka. Kanka ben bir tane adam aldım.
Bilerek yaptım. Bilerek öldü diye yaptım. Ya kaç.
Ben P90 aldım. P90.
Bana ne?
P90 çok iyi.
Bana ne?
Arkadaşlar arka sokakların ayrı diziler ayrılmış.
Bana ne?
Ya şu çok
Arka sokaklar var ya aile konser.
Emekli mi oldun?
<laughs> Bence de olması lazım. 19 yıl.
Evet. Ben kıza hamileyim. 4 ay. Sonunda.
Kanka dur ya, dur dur. Ya kanka.
Belki de değildim yine.
He buymuş ya.
Belki de değildim belki de.
Kanka yumruk yapma, git ya.
Nişanlı
4-5 dakikada hamileydim.
değil mi?
Ya öyle.
Ya abi bir de silahla sıkıyor ya lan.
Diyorlar.
Ne oluyor? Ben Uzi alayım da görsün şimdi.
Yıllar aradan yaşlanmışız resmen.
Ben bir Uzi alayım. O adam gitti.
Kaç yıl evlisin?
Dur dur. Kanka dur, kanka dur. Ben çıkıyorum ya.
Çıkma tamam, adamına götürüyorum.
2004'te evlendim.
Gel.
Ha?
Kanka neden kucağına aldın beni?
Ya, gördün mü ben sen? Sen benden sonra.
Ya kanka bırak ya.
Kanka adamı oraya götüreceğim seni.
Küstüm sen de, çıkıyorum ben ya.
Çıkma çıkma tamam.
Ya ne, bırak ya.
2004'te evlendim.
Tamam bırakayım mı burada?
Çocuk da hemen olmadı.
Bırak.
Olsaydı şimdi Enes askere falan gitmiş olurdu herhalde.
Kanka bir dur. Dur.
Sen mi yapmadın?
Yapmamıştım. Sonra bir tane yaptım, düşük oldu.
Kanka bir dur.
Sonra Enes oldu.
Ya git ya. Git. Ya git. Heh.
Hayırdır, ne yapıyorsun?
Sakın bana dans etme bak. Küserim Emir.
Neresi?
Küserim vallahi.
Sana çok kişi mi dans etti?
Her yer.
Her yer.
<laughs> Göçmen.
Evet.
Antalya.
<laughs>
Allah.
Nasıl diyorsun?
Allah.
Tamam.
Bak tabanca vuracaktı bir de.
<laughs> Şu an ben nereliyim ben de bilmiyorum.
Kızını kucağına alacağım. Sen beni almıştın.
Girmiş boş.
<laughs>
Evet.
Bekle sen bekle. Kankam gelsin de seni öldürsün.
Ya hayır ya.
Onu bekle.
Ya git ya. Ya. Uf, canlanmıyorsun ki ama bu modda canlanmıyorsun bu arada söyleyeyim. Sen birisi öldüğünde canlanmıyordun. Bak bir de kurtarıyor ya. Kanka git. Kanka git. Kanka git. Kurtarmasın git. Kanka ben çıkıyorum ya. Bana ne? Çıkıyorum ben. Kanka benim adam oynamıyor ki ya. Benim adam oynamıyor.
Tamam kanka o zaman o adamı sayma tamam mı sen? Kanka o adamı sen sayma tamam mı?
Biraz daha yukarı çıkıyorum.
Kanka silah seçiyorum.
Seç bakalım. Ben de seçebilir miyim?
Tamam sen de seç. Kanka bu da aynı silah var. AVM. Ya dur.
Ben sıkmadım, ben sıkmadım.
Bak oğlum şerefsizlik yapma bak bir de kaçıyor. Hop kanka o adamın intikamını al.
Ay sen bugün çok tatlısın Elmira.
Kanka küstüm seninle ya. Kanka neden öldürmeme izin ver?
Yani kızlar öyle olur.
Kanka ya şu adamı öldürdün ya.
Tamam.
Ya kanka ya. Uf, ya.
Bulamadık da yapacak bir şey yok.
Kanka küstüm seninle ya.
İkimiz de öldük.
Belki iyiydi ama.
Bak gördün mü? İkimiz de öldük.
Evet. Allah.
O nasıl bir şey?
Bizim olamamak lazım.
Şunu kız diye, şunu şey yaptık, kız diye yaptık da olmadı.
Şarjım bitiyor. Arkadaşlar.
İyi de olurmuş.
Aslında evet çok da güzel olurmuş.
Çünkü şey.
Ve çok da güzel yakışırmış buna kız da.
Evet.
Bunu zaten ana sınıfına kadar herkes kız diyordu.
Bak havadan sıkıyorlar.
Saçlar bir de uzun bunun.
Aa.
Ben onu komple gitmişsin lan.
Kanka kanka sana bir şey soracağım.
Ama saçları bir şimdi
Bir kendi gelsene bir yanıma gel, bir yanıma gel.
Senden hiç beklemem.
Bak bir de molotof atıyor ama.
Enes'in şimdi hiç saçı yoktu tamam mı?
Kanka bir yanıma gel.
2 yaşına kadar saçı çıkmadı.
Zula bu tuş.
Bir de tabii ben böyle kız da istiyordum.
Buna şeyle.
İkinci değişiklik olsun diye.
Tabii ki.
Allah ömür versin yine Allah'ım.
Silahları bırak.
Tabii ki.
Silahları bırak kanka.
Sonra bunun saçları o kadar güzel uzadı ki lüle lüle.
Sıkmak yok. Sıkmak yok, tamam mı?
Bu ben mi yoksa ben?
Hı. Tamam.
Ondan sonra ben bu
Ne yapıyor?
İyi.
saçları kesmeye kıyamam. İlk saçını kestiğimde 3 yaşındaydı ve belindeydi saçları.
Aa, kanka bu trolleyeyim mi?
Ne?
Kanka bu trolleyeyim mi?
Tamam.
Sonra pişman oldum çok kısa kestirdiğim için yakışmadı.
Al şu silah trollü oldu. Bu silah çok iyi sıkıyor. Bir dur daha, daha gitme, daha gitme.
Sonra tekrar uzattık. Ana sınıfında yine belindeydi saçları. Böyle topuz yapıyorduk, bağlıyorduk, at kuyruğu yapıyorduk.
Ateş dürbünü al. Tak.
Allah'ım.
Al.
Ama herkes bunu kız diyordu.
Ya! Ya! Oğlum! Ya! Döverim ben bu çocuğu. Ha koca bak.
Saçlarını bunu yıkıyordum, tarıyordum, kız oldum önüne diyordum, saçlarını tarıyordum bunun.
Bal ya! Bunu koydum çocuğu.
Kanka.
Ama
Sen cesaret etmişsin.
Koy bakalım.
Hayatta cesaret edemem.
Ona bir şey oluyor dedim ya.
Bir erkek çocuğunu
Allah belanı vermesin senin.
gerçekten çok yakışıyordu.
Yok, kesin yakışmış.
Ya ben çıkıyorum bok ya. Ya bok ya. Ben bu çocuğu döverim.
Korkmaz yani.
Kaçıyorum bir de ya.
Ha evet, evet.
Biraz farklı ya.
Gel.
Evet, Oğuzhan'ın evet.
Gel gel gel.
Oğuzhan dalga geçenler ne bileyim.
Hop canını azalttım. Hop.
Oğlan zaten.
Şimdi bunun saçları yine biraz uzundu.
Oğlum.
Ensesindeydi. Bu kestirdim ben bunu bayramdan sonra. Arkadaşları demiş ki diyor ki Eymen geldi. Bir daha diyor çok kadar kestirmeyeceğim.
Geliyor lan oraya.
Tamam diyor. Yani sevdim ama diyor. Bana diyor uzun saç daha güzel yakışıyor.
Bak intikamımı alacağım lan mal.
Aa.
Hayal arkadaşları birkaç
Gel lan oraya.
Arkadaşlarım diyor.
arkadaşlar
Bak çok öleceğim, o adam ölecek abi. Ya kaçma oğlum.
Güzel diyor. Tabii.
İkinci kestirdiğimizde saçlarını bağladığımız karar verdi.
O adam ölecek abi. Ya
Beni doğurmuşsun.
Kestirmeyeceğim diye.
<laughs> ben çıkıyorum bundan, çık ya çık.
Evet. Tebrik ediyorum ya.
Mal git ya.
Ya nasıl becerdin?
Çıkayım mı?
Kanka çık burada.
Yani tutmuş aslında sonra ama dönmüş bence.
Adam tek başına adamla koydum. Ne hali varsa görsün.
Erkek oradan bir şey çıkmış artık son 9.
Niye?
ayda.
Çık.
Pırtlamış oradan bir şeyler diye düşünüyorum.
Heh. Ben bunu oynamam. Boklu adam ya.
Yani o mesela büyük de senin de birazcık büyük.
Benim adam da oynamıyor zaten.
Baba o aynı baba.
Ama baba yani direkt.
Onun yapısı, bacağı, yürüyüşü, konuşması aynı her şeyi.
Her şeyi mi? O da kendine doğru.
Anne bir şey diyeyim. Burada buna uygun çöp makinesi var mı?
Annem. Yok anneciğim burada olmuyor şarj makinesi.
Ne var mı?
Çöp makinesi olmasın zaten burada.
Olmasın aşkım.
Anne ne olmasın?
Burada yokmuş aşkım.
Burada çöp makinesi yok mu?
Yok annem. iPhone varmış burada.
Ne?
iPhone. Tamam bitsin bir şey olmaz. Zaten benim şarjım var. Benimkine bakabilirsin.
Ha. Kanka hadi gel pompalı oynayalım.
Aa, ben pompalı sevmiyorum ya.
Kanka bu başka hadi.
Şimdi biz böyle doktora gittik. Tabii biz cinsiyet öğrenmek için 4.
Hı.
Hadi gel kanka.
ay falan.
Bu ileride mi?
Sonra 4. ayda kız diye söylüyoruz.
Ne?
Eşim bana kızım kızım diyor tamam mı?
Şu gel.
Geldim.
Bir şey demedim, bir şey demedim.
İsim falan düşündük böyle Hüma koyacaktık ismini.
Ne dedin ya?
Ya bir şey demedim.
Ondan sonra böyle arıyor şimdi eşim diyor ki işte Hümam ne yapıyor?
Dedim bir şey duydum.
Kızım benim falan. Bak dedim, bak böyle söylemiş sizden kız çıkmaz.
Kara Ne?
Bak kızınız sizin sülalede
Sana kara göstereyim.
Ebenin ki.
kız şeyiniz yok sizin.
Yok mu?
Yok.
Ananı bacanı, ananı
Kim söylüyor? Tabii okunmaz.
Abilerim
bacanı.
Daha fazla adam olursa iyiymiş.
de hepsinde üçer tane oğlan.
Fena olmaz.
Yok yani.
Oo.
Ayrı yerde oynuyoruz
Emine
O kadar
tamam mı?
sen neden
denemişler ama.
Tabii tabii.
bize ilgilenmiyor?
Ondan sonra dedim bak aşkım dedim, bak kendi baktım hayal
Emine.
İstemeyeceğim.
kırıklığına uğrayacaksın. Neyse biz gittik şimdi şeye.
Sadece pompalı tüfek.
Doktoruna gittik. Müsaitini öğrenci.
Kanka ben seni 2 vs 2 yeneceğim hadi.
Doktora baktı baktı dedi ki siz ne düşünüyorsunuz dedi.
Ben seni 2 vs 2 yeneceğim.
Hocam dedim işte birkaç isim var ama dedim ben Hüma diye düşünüyoruz dedim.
Uy! Allah Allah.
Başka bir şey de olabilir dedim yani kız ismi.
Oo.
Dedi ki ya böyle neden dedi
Evet.
Allah.
hep dedi böyle değişik değişik isimler buluyorsunuz dedi.
Allah Allah.
Neden böyle Osmanlı'dan dedi falan isimler düşünüyorsunuz? Mesela Fatih gibi dedi, Mehmet gibi dedi.
Oh.
<laughs> Hocam erkek mi dedi.
Ay.
Kanka bana sıkma tamam mı? Bak korkuyorum.
Erkek dedi.
Kanka.
Tamam kızım
Allah.
Sıkmadım sana ya.
ben
Sen bekle, sen bekle.
Eymen nereden çıktı?
Eymen ben buldum.
Hadi kaç. Kaç çok kaç kaç.
Eymen güzel.
Selamun aleyküm.
Bir hayal kırıklığı tabii sonrasında.
Evet. Ay dedim neyse Allah sağlık sıhhat versin dedim.
<laughs> Adamın öldü. <laughs> Sen öldürdüm. Bebelak.
Ondan da getir gelir bana.
Ya ama neden
Sen.
Kim verecek artık sana sorun olarak?
çıkarılmıyor bu ya?
Bak o ya dur.
Eymen sakin.
Ben sakin olmam. Bak onu boklu şeyler yazmış.
Acıyor mu Gülşah?
Selamun aleyküm abicim.
Acımaz değil mi?
Hop.
Hiç mi?
Hop.
Abi neden?
Lanet olası bir ses.
Adama bayılttım. Kanka dur vurma dur vurma vurma vurma. Şu adamı öldüreyim.
Hayır.
Hoppa.
O sesi bir de normal doğumda duymuştum ben makasla keserlerken.
Kaç.
Ben hiç duymadım.
Hmm.
Burada canavar bile çünkü çıksın gibi.
Tansiyonum düşüyor.
Oo bu adam çıktı.
O ama orada iki kadar silah var ya.
Ya ya. Kanka seninle oynamayacağım bir daha ya. Ya bir şey deniyordum.
Kanka bir vurma. Bir iki dakika vurma Allah cezası.
Sen şimdi yanma.
Hayır bana ne?
Öyle.
Bana ne?
Ya bak kanka bir şey yapmaya çalışıyorum.
Bana ne? Bana ne?
İnanmıyorum çok.
Eymen.
<laughs>
Ama bu gibi yıkadık silah alıyor ve salamıyor. Böyle bir şey yok.
Bana ne? Sen bana vurdun.
Ama bekliyorum.
Kanka çıkıyordum ya. Çıkıyordum ya.
Ya çok sinir bozucu değil mi kanka?
Olmadı aslında.
Evet.
Sadece senin var olan
Çok.
Evet.
ayrı tüy gibi olan kaşlarının varlığını belli ediyor.
Kanka çıkamıyoruz. Neden biz çıkamıyoruz acaba?
Evet.
Çünkü bu oyun.
Sen normalde aslında bir kuaföre, düzenli kuaföre gidip kendini almasan mesela o senin
Ama senin kanka çıkamıyor, biz çıkamıyor. Ya vallahi bir şanssızsın.
Ben anlamıştım onları çıkmıyor bebeğim.
Kim sıktı lan?
küsük işte.
Bak oğlum. Kim bana sıktı? Oğlum çocuğu.
O mesela kuaförü ne yapıyor?
Kim oğlum çocuğu sıktı bana?
Ya.
Neden kaşı yok bak.
<laughs>
Senin kuaförü
Müşterinin arada.
Yine beni yani.
hepsi var biliyor musun kaşı?
Ya.
Diğer silah arkadaşı nerede? Oh iyi oldu ona.
Buraya bırakı totoş, buraya bırakı, buraya bırakı kaşı çıktı.
Çıkmışım ama ya.
Ortaya.
Hmm.
Çıktın mı?
Yani böyleydi bak, böyleydi.
Çık.
Önce senin arkadaşın engel olur.
Böyleydi işte, kaşın çıkıyor.
Moralim çok bozuk.
Ya.
Oynayasım hiçbir şey gelmiyor şu an.
PRP.
Abi şu an ben çıkıyorum ya vallahi.
Çıkma, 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 çıkma.
Kimse
Ya çıkma. <laughs> Kanka ya.
Ben bunu oynamayacağım. Bana ne
Neden olmaz?
Kanka ya çıkma ya.
oynamayacağım.
Ama doğru işlem
Sessiz.
Oynamıyorum seni, oynamıyorum ya.
haftada esaslanmaz.
Oynamıyorum kanka.
Sessiz. Hadi.
Yani 2 sene.
Güzelce Eymen kıs sesini.
Kanka çıkıyorum ben. Ben çıkıyorum.
Ve kaş yaptırdıkça üst üste yaptırdığım bir şey.
Geri gireceğim tamam mı? Ben o adama çok gıcık oldum. Ben neredeyse çıkıyorum, moralim bozuldu şu an.
Beyin çünkü o şekilde kabul ediyor.
Çok
Ama benim de bu moralim bozuldu Emir.
Beslenme.
Önceki modda oynadığımda da benim moralim bozuldu. Biraz senin bozulsun. Of Emir oynamıyorum ya. Bay bay. Benim de moralim bozulmuştu.
Kanka oyna. Tamam kanka. O zaman sen tamam oynasam bunu. Ben kendi tabletimle oynamam.
Yok yok. Al.
Tamam isteği bekliyorum.
Arayın oynayacağım ya.
İsteği bekliyorum. Al isteği bekliyorum seni.
Tamam o.
Al senin isteğin olsun. Hadi seç.
Bazı noktalar var. Oralar çok.
Hemen arayın ama.
Ne? Kanka senin kalemin neden çalışmıyor?
Bunlar hangi manyak acaba ya?
Bozdun mu?
Bozma.
Milletler bu yani.
Neden?
Şarjı bitti. Şarjı bitti.
Aynen yani değil mi? Ne yaptın?
Neden doldurmuyorsun?
Yani değil mi?
İşte doldurma şey yok.
Ve bir milyonlarca manyak niye arkasından gidiyor yani?
Ama gerçekten güzel bir vücut. Doğal yani.
Şu an
Sen 30 seviyesin. Sen daha fakirsin.
Bak.
abarttığı kadar hiç senin yani şu an
Fakir.
Ne yapacağız fakir?
görüntünle hiç alakası yok. Daha böyle doğal duruyor şu an. Rengi falan çok güzel oldu. Aynen. Doğal duruyor rengi. Yani orada bir kaş var ama
Bakın.
Kanka şu an biz bu maçı kaybettik.
bariz olmayan, belli olmayan bir şey oldu.
Kanka senin neden böyle bir silahın var? Ben bu silahı değiştirmek istiyorum kanka. Kanka şu silahı değiştir Allah aşkına ya.
Kanka o güzel silah. Değiştiriyorlar. Uy bu nasıl silah? Bu çok güzel sıkıyor. Ben bunu çok beğendim.
Oo. Bak oğlum ya. Kanka o iyi işe yaramıyor işte ya.
Ben herhalde Beşiktaş'ta görüştüm.
İyi işe yaramıyor kanka.
Eşim seni biliyor sanki ya.
Bak adamı sıktım adam ölmüyor.
Yani nasıl biliyor biliyor musun?
Çocuk çocuk.
Belki de yeni evlendiğimiz zamanlar acaba karşılaştık mı?
Ya böyle bir şey yok ama.
Dedim ki bugün hani dedim şey yapacağız.
Kanka senin yüzünden işte.
Bizim arkadaşa gideceğiz dedim Yasemin'e, Gülşen'le beraber kaş yaptırmaya.
Ya benim de yüzümden.
Yok yok.
Şey, yanında çocuğum.
Gitti. Gitti bu ya.
Oha. Nerede?
Bu gitti. Amına koydum çocuğu.
Ya bak.
Evet.
Ben seni benden
Sen şeyde bu hastanenin karşısında bir
<laughs>
Adam sinir krizine geçirme.
yerde eczane çalışıyordun o zaman.
Nalan Eczanesi.
Adamın canını aldım.
Hastanenin karşısında.
Selamünaleyküm.
Evet.
Kriski.
Tamam Nalan ama biz seninle
<laughs>
Evet o zaman evet.
Sen oraya mı geldin? Karşılaştık mı?
Kanka adamın eşyalarını alıyorum.
Orada bir görüştük seninle ama bundan kaç sene önce. Ondan sonra koptuk gittik.
Evet.
Ben
İlk sene, yani ilk sene evlendim.
Bak ya. Ya oğlum. Ya bokluk yapma ya. Gel lan oraya. Gel lan oraya. Gel lan oraya.
Artık dünyaya kadar.
Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Ne kadar
Ya adam ölme. Öldü be. Boklu ya. Götlü pipi ya.
Eymen, yakacağım ağzını.
Of. Sonunda evet.
Çakmak nerede?
Ne?
Neyse bebeğim bu
<laughs> Ne ya?
Evet.
Öl lan öl lan öl lan. Şu adam. Oğlum o adamı sıkamazsın ama ya.
Çık ya, çık Ben çıkıyorum.
Ben şu adamı var ya.
Normalde bu
Donunu indireceğim şu adamı.
Ben
tabaklarımız normal.
Don.
artık oynamıyorum, ben sıkıldım.
Kanka neden oynamıyorsun?
Ben sıkıldım oynamaktan.
İntikamımı alacağım. Hayır şurada bir tane boklu adam var. O adam nerede?
Anne güzel oldu.
Bak.
Ben de yaptım.
Bak oğlum sen beni çok sinirime bozdun. Ya arkadaşlar videom bu kadar olsun bence. Bay bay.
Ben yaptım direkt.